Sevgili izleyicilerimiz, Evrim kardeşime çok teşekkür ediyorum. Avrupa'nın her yerinden Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Danimarka ya da Avusturya'nın herhangi bir bölgesindeyseniz hiç Reisebüro'ya gitmenize gerek yok. w w w nokta martigo nokta com girdiğiniz zaman uçak bileti, tatil paketi, araç kiralama, otoban vignettesi her şeyi yaptırabilirsiniz. yedi yirmi dört ulaşabilirlik var. Takıldığınız bir yerde telefonla aradığınız zaman direkt yedi yirmi dört ulaşabiliyorsunuz. Diğer online alışveriş siteleriyle karıştırmayın. Hiçbir riski yoktur. kırk yıl aşkındır seyahat acentası sektöründe sizlere hizmet vermekte olan Akın Travel ve Martı Reisen var arkasında. Biz de arkasındayız, kefiliyiz. Bir sorun yaşadığınız zaman direkt bize de ulaşabilirsiniz. Zaten işleminizi yaptıktan sonra sizi Martigo'dan direkt arıyorlar. İşleminizi teyit ediyorlar. Ondan sonra işleminiz gerçekleşiyor sevgili izleyicilerimiz. Bu da hiçbir online bilet satış sitesinde yoktur. Sadece Avrupa'da ve Türkiye'de martigo nokta com bu hizmeti veriyor sevgili izleyicilerimiz. Güvenerek her türlü alışverişinizi martigo nokta com'dan yapabilirsiniz. Bu hafta onuncu Viyana Rotenhofgasse on üç numaradaki şubedeydik. Burada Evrim Zaimoğlu ve Yusuf Köse sizlere hizmet veriyor. Mutlaka sizleri Akın Travel Martı Reisen şubelerine bekliyoruz ya da her türlü yenilikleri, angebotları, indirimleri Martı Reisen, Akın Travel Facebook sayfaları, Instagram sayfaları ya da web sayfalarından takip edebilirsiniz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.